Çocuklar merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir gün. Acaba ne olabilir? O kadar önemli ki Peygamber Efendimizin döneminde bile konuşulmuş, dile getirilmiş bir olay. Duyabiliyorum tahminlerinizi. Evet çocuklar, arkamda da gördüğünüz gibi bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümü. Peki aradan kaç yıl geçti çocuklar? Evet, bunu hemen hesaplayalım isterseniz. iki bin yirmi bir yılındayız. bin dört yüz elli üçü, yani Fetih, Fetih'in olduğu yıl bin dört yüz elli üç çıkarttığımız zaman bulacağız kaç yıl geçmiş aradan, ama biraz zor bir çıkarma çocuklar. Birden üç çıkmaz. Komşuya gittim. Komşu onluk komşusu olduğu için bir onluk aldım. İki onluktan birini verince bir onluk aldı. Buraya on verdi. on birden üç çıkarsa sekiz. Çocuklar birden beş çıkmıyor. Bu sefer de yüzlük komşusuna gidip istiyor. Yüzlükte yok. E, ta binlik komşusuna kadar gidiyoruz. Binlik komşusundan aslında bir tane binlik alınıyor. Burada bir binlik alıyor. Buraya veriyor. Buraya on tane yüzlük vermiş oluyoruz. on yüzlüğün bir tanesini alacağız şimdi. Burada dokuz kalıyor. Yüzlüğün buraya nasıl veriyoruz? Onluk olduğu için on tane onluk veriyoruz. on tane onluk verdiğimiz için bir, bir onluk da burada var. on bir onluk oldu. Şöyle on yazalım. on bir onluk. on bir onluktan beş onluk çıkarsa çocuklar altı onluk kalır. Burada dokuz tane yüzlük vardı. dokuz yüzlükten dört yüzlük çıkarsa beş tane yüzlük kalır. bir binlikten bir binlik çıkarsa sıfır kalır. Çocuklar beş yüz altmış sekiz yıl geçmiş demek ki. Vay be çocuklar. Tam beş yüz altmış sekiz yıldır İstanbul bizde. İnşallah sonsuza kadar da bizde kalacak. Ben buna inanıyorum. Bu tabii ki bizim sayemizde olacak çocuklar. Biz çalışıp çabaladığımız sürece İstanbul ve ülkemiz bizim elimizde kalmaya devam edecek. Peki İstanbul'un fethinin bizim için bir anlamı olmalı. Nedir acaba? Ya birçok olay yaşanmış İstanbul'un fethi esnasında. Bunlardan çok önemli olaylar ön plana çıkmış. Çocuklar bence en önemlisi Fatih Sultan Mehmet'in yirmi bir yaşında olması. Bizim yirmi bir yaşındayken doğru düzgün bir hedefimiz olamazken Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u almak gibi bir hedef koymuş kendisine. Bu çok büyük bir yetenek aslında.
Ya ben İstanbul'u alacağım ya da İstanbul beni. Bu cümle gerçekten çok e, inandığını gösteriyor. Ölmek var, dönmek yok diyor. O günün şartlarında aslında buna inanmak da büyük bir hayalcilik. Yani çevresindeki insanlar buna pek inanmıyor. Çünkü İstanbul onlarca kez kuşatılmış, bir türlü alınamamıştı. Ama Fatih Sultan Mehmet inanıyordu. Hatta Peygamber Efendimizin sözündeki komutanın kendisi olduğunu düşünüyordu. Peki Peygamber Efendimiz ne demişti ki? İstanbul bir gün mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur. Fatih Sultan Mehmet fethiye canı gönülden inansa da başarması gereken iş gerçekten çok zordu. Bunun için öncelikle İstanbul'un çok güçlü surlarını, yani o duvarları geçmesi gerekiyordu. Duvarların yapısı farklıydı. Bunu çizerek göstermek istiyorum. Şöyle yükselmeye devam ediyor. Şimdi bu niye burayı yaptım? Burası hendek. Hendek bir boşluk, yani insanların geçemeyeceği kadar derinlikte. Hendek içi e, yer yer suyla dolu ve e, buraya birinci suru e, duvarı yapıyorlar. Birinci duvar iki metre genişliğinde ve yaklaşık sekiz metre yüksekliğinde devasa bir duvar ve bunun bir kısmı da hatta e, alttan kırılıp geçilmesin, kazılmasın diye bir kısmı da aşağıda. Ve ikinci duvar aynı şekilde, ikinci sur, bu da aynı şekilde iki metre genişliğinde ve sekiz metre uzunluğunda. Bunun da bir kısmı toprağın altında kazılıp girilmesin diye. Ve üçüncü duvar daha büyük, daha devasa. Çocuklar bu tam sekiz, e, kaç? E, on dört metre ve on dört metre civarlarında yüksekliği var. beş metre civarlarında da genişliği var. Daha geniş bir duvar ve inanılmaz derecede büyük, yüksek. Şimdi hem bunlar aşılacak, hem bu duvar aşılacak, hem de bu duvar aşılacak. İstanbul'u aşmak, İstanbul'a girmek mümkün değildi. Tabii e, burada insanın aklına e, bir şey geliyor. İşte Fatih Sultan Mehmet'in e, bu işe ne kadar inandığının göstergesi. Çocuklar hiç Şahi diye bir isim duydunuz mu?
İşte o biraz önce çizmiş olduğum surları parçalayacak olan topun e, mimarı, e, fikir e, babası diyelim, e, Fatih Sultan Mehmet'ti. Dedi ki öyle bir büyük top yapalım ki bu surlar ne kadar büyükse biz de o kadar büyük top yaptıralım ve bu topları, e, bu surları yıkalım, paramparça edelim dedi ve gerçekten de bunu başardı, hedefine ulaştı. Şahi top o kadar güçlüydü ki e, denemeleri yapılırken bile Osmanlı'da duyurular yapılırmış, e, haberler salınırmış, işte top atışı yapılacak, ürkmesin kimse, korkmasın, kimseler e, meraklanmasın diye ve bunun duyuruları yapıldıktan sonra denemeler yapılırmış. Yani herhalde günümüzün e, atom bombası sesi gibi bir şey olabilir. Çünkü öyle bir ses ben e, şu an bilmiyorum, duymadım. E, gerçekten ürkütücü. Düşünsenize e, Bizans Kalesi'nin içinden böyle bir topla size saldıran bir ordu var. Gerçekten dayanabilmesi e, çok güç e, bir durum. Şahi topu, bir de ilginç bir bilgi daha vereyim. E, vurduktan sonra iki saat içerisinde ancak e, tekrar yeniden doldurulabiliyormuş. Çok büyük, o kadar büyük gülleleri var ki. Açılan gedikler, Şahi Top tarafından açılan gedikler kısa süre içerisinde de e, içerideki ustalar tarafından da e, tamir edilmeye çalışılıyormuş. Bu şekilde karşılıklı bir mücadele söz konusu olmuş. Çocuklar, bir de gemilerin e, karadan yürütülmesi olayı var ki o apayrı bir e, şey. Yani bunu e, Fatih Sultan Mehmet ve e, yanındaki e, paşalar tabii ki bazı yerlerden, e, bazı e, harekatlardan görmüştür veya biliyordur. Yani o günkü ilk defa akla gelen bir şey değil belki ama sonuçta e, ka- gemileri karadan yürüterek e, Haliç'i geçmek ve orada tekrardan bir bombardıman gücü sağlamak, takviye gücü sağlamak, e, fazladan Osmanlı gemisini Haliç sularına indirmek gerçekten e, ne kadar bu işe ne kadar inandığını gösteriyor. Karşı tarafı da moralman çökertiyor. Gerçekten bunu da şöyle kısaca çizerek göstermek istiyorum çocuklar. Evet, burası İstanbul'un o e, ilk dönemlerdeki işte bin dört yüz elli üçteki e, hali olduğunu varsayarsak, şu Haliç'in olduğu kısmı da şöyle biraz çizmeye çalıştım. Şurada bir derin bir kısım var. Ve Haliç'in zincirlerde, zincirlendiği kısım da burası çocuklar. Buraya zincir vuruldu.
Buradan gemiler geçemiyor. Gemiler burada kaldı çocuklar. Burada ne yapıyor gemiler? Bekliyor. E, tabii surlara da ulaşamıyor. E, şu araya girip buradaki surlara da destek e, bombardımanı yapılması gerekiyor. Tabii ki bu mümkün değil. Buradaki tersanelerden gelen gemilerin sayısı yetersiz. Osmanlı'nın burada kendi ürettiği tersaneler de var, gemi ürettiği, ama yetersiz. Tabii Fatih Sultan Mehmet buradaki ormanlık alandan geçerek e, buradaki ağaçlık alanı e, temizleyerek e, karadan yürütebilecek e, ufaklıktaki çok büyük devasa gemiler tabii ki zor olurdu. Buradan gemileri karadan yürüterek e, indirdi. E, tabii bunu işte o günkü mandalarla, işte hayvanlarla, öküzlerle, insan gücüyle e, çeşitli işte yağlardan yararlanarak, işte e, kalaslardan yararlanarak buradan gemileri ne yaptı çocuklar? Şöyle bir gemi çizmeye çalışayım. Evet, buradan gemileri yürütmeye çalıştı ve yürüttü. Başarılı da oldu. Tabii yani karşı taraftan İstanbul'dan bunu gören komutanlar ya da halk gerçekten paniğe kapılmıştır. Ee, bu, hem bu taraftan e, atışlar devam ediyor. Ee, karadan, burası deniz. Burası deniz. Şöyle yapalım dalgalı. Karadan e, sağ kuşatma devam ediyor. E, Halice e, gemiler indiriliyor. Bom, şahi topla, büyük bombardımanlarla toplar surlarda büyük gedikler açmaya devam ediyor. Yani İstanbul e, teslim olmak zorundaydı. Fatih bunu karşı tarafa inandırdı. Ee, bazı inanmayan ya da işte Fatih'in başarısına gölge e, düşürmek isteyenler e, ya da kendince bu tarz e, basit hesaplar içerisinde olanlar e, şöyle diyorlar ve ben gülüyorum e, bu duruma. İşte İstanbul zaten dalından düşmek üzere olan bir elma gibiydi. E, Fatih de salladı ve düşürdü diyor. Halbuki hiç de öyle değil. Bugüne kadar korunan en e, güvenli, en çok korunabilen şehirlerden birisiydi İstanbul çocuklar. İstanbul'un fethi saatlerce anlatılacak bir e, olay aslında. Öyle on dakikada anlatılacak bir e, şey değil. Fakat ben kısa kısa notlar halinde anlatmaya çalıştım sizin anlayacağınız şekilde. Çocuklar, sonuçta e, İstanbul e, fethedildi. Sultan ikinci. Mehmet e, Fatih ünvanını aldı böylece. Bu yüzden biz ona Fatih Sultan Mehmet diyoruz. Fethiyi gerçekleştirdiği, tamamladığı için. Roma İmparatorluğu'nun, yani Bizans'ın aslında Roma İmparatorluğu'nun aynı zamanda e, son bulmasına neden oldu. Yeni bir çağ açıldı. E, yeni bir başlangıç oldu. Osmanlı Devleti'nin yükselmesi böylece başladı. E, İstanbul'a ilk girişte Ayasofya o zaman tabii kiliseydi. Ayasofya camiye çevrildi. Türk milleti olarak bizim bu e, fetihten e, alacağımız dersler tabii ki e, burada anlatılmakla bitmez. Fakat en önemli, en temel e, olay yirmi bir yaşındaki bir komutanın başarmış olduğu dünyaya yeni çağ açtıran bir olaydır. yirmi bir yaşındaki bir komutan eğer bunu yapabiliyorsa bizler de e, genç yaşımızda birçok şeyi başarabiliriz. E, gerçekten bu bize ilham kaynağı olmalı. E, Türk milleti gerçekten bu konuda çok e, zekidir. E, Türk milletinin e, önünde durabilecek hiçbir engel yoktur. Ben buna böyle inanıyorum. Bu fetihin kısa e, serüvenini anlatmak istedim. Herkes bilsin, herkes öğrensin ya da işte kulaktan e, dolma bilgilerle değil, biraz da tarihi irdeleyerek öğrenmekte fayda var. E, eğer biz bunları öğrenerek e, ilerlersek, geçmişimizi bilerek hareket edersek kendimize güvenebiliriz, inanırız. Koskoca Bizans İmparatorluğu'nu dize getirmiş bir